Ve bunların beslenmesi, büyütülmesi, yetiştirilmesi gibi konuları ele alır bizim fakülte şeyimiz var, kadromuz ve derslerimiz var. Araştırma altyapısı ve Ar-Ge ile biz bunları taçlandırıyoruz. Ar-Ge altyapımız var ve kamunun ve özel sektörün istediği ölçüde donanımlı ziraat mühendisleri yetiştirmek için büyük gayretler gösteriyoruz fakültemizde. Ve aynı zamanda yetiştirdiğimiz ziraat mühendislerimizi, öğrencilerimizi sürdürülebilir tarım ve çevre dostu tarım uygulamalarıyla donatmaya çalışıyoruz.
Öğrencilerimizle sabah kalktığımızda hepsi heyecan içindeydi. Üniversiteye gideceğiz diye gözlerindeki o ışığı görünce tabii biz daha çok mutlu olduk. Bu tür faaliyetleri yapmamızın amacı çocukların bir ufuk kazanması. Ziraat konusunda özellikle günümüzde çok önemli bir konu olan zirai konusunda bilgi sahibi olmalarını amaçladık biz. Bu amaçla yola çıktık. Tabii birkaç sebebimiz daha var buraya gelmemizin. Sema Hocam da girişte bahsetti. İnanın ben de sabah bunu düşünüyordum. Oraya gittiğimizde öğrencilerimiz o ortamı görecek ve kendine bir hedef koyacak. İleride ben bir ziraat mühendisi olacağım. Kendi yerli tohumumu üretebilen, kendi zirai ilaçlarını yerli olarak üretebilen mühendis olacağım. Böyle bir ufuk kazandırma adına buraya geldik.
Sabah kahvaltı yaptık mı? Yumurta yedik mi? Süt içtik mi? Evet, peynir yedik mi? Bunları yapmamız lazım. Neden? Önemli. Çünkü büyümemiz, gelişmemiz için önemli, değil mi? Biz yumurtayı, sütü, işte yoğurdu, tereyağını, balı, eti niye yiyoruz? Büyümemiz, gelişmemiz için. Biz niye bu kadar büyüdük, geliştik? Çünkü biz de sizin gibi küçükken yoğurt, süt ve yumurta yedik. Bunları her gün atlamadan yememiz gerekiyor. Değil mi arkadaşlar?
Minikler nasılsınız? Çok güzel. Sağlığınız yerinde? Tamam. Peki su seviyor musunuz? Bak su bizde Ziraat Fakültesi'nin bir bölümü var. Tarımsal Yapılar ve Sulama bölümü. En iyi şekilde o eğitimi Tarımsal Yapılar Sulama bölümü veriyor. Peki yumurta, et seviyor musunuz? En iyi bölümü yine Ziraat Fakültesi'nde. Yani minikler Ziraat Fakültesi Banka, o da Ziraat Fakültesi Zootekniği bölümünde veriliyor o eğitim.